Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için el açması kıymalı börek tarifini hazırlıyorum. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Böreğin öncelikle hamurunu hazırlamakla başlıyorum. Yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt ilave ettim. Bir paket instant maya, bir yemek kaşığı toz şeker ilave ettikten sonra maya aktifleşene kadar karıştırıyorum. Birkaç saniyede olsa bu işlemi mutlaka uygulayalım. Hamurun çok güzel bir şekilde mayalanabilmesi için. Ardından üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. beş buçuk su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Her unun kalitesi markası aynı değildir. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Birkaç dakika boyunca hamuru yoğurdum. Yumuşak bir hamur elde ettim. Hemen hamurun üzerini kapak ve temiz bir bezle kapatıyorum. kırk veya kırk beş dakika boyunca mayalanmaya bırakıyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hamur mayalanırken ben hemen böreğin iç harcını hazırlıyorum. üç adet orta büyüklükteki soğanı ince ince küp küp olacak şekilde doğruyorum. Kıymalı böreğin içerisine soğanı çok yakıştırıyorum. Soğan miktarını azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Geniş boy tavanın içerisine doğramış olduğum soğanları ilave ettim. Çeyrek çay bardağı sıvı yağını da ilave ettikten sonra ocakta hafif eriyene kadar soğanları kavuruyorum. Soğanları çok fazla yakmayalım. Hafif diriliği kaybolması yeterli olacaktır. Ardından üzerine beş yüz gram kıyma ilave ediyorum.
Bu arada kullanmış olduğunuz kıymanın yağlılık oranına göre sıvı yağ ilave edebilirsiniz. Ben yağsız kıyma kullandığım için çeyrek çay bardağı sıvı yağ kullandım. Kıymalar tane tane dökülene kadar kavurmaya devam ettim. Sizlerin de gördüğü gibi çok güzel bir şekilde kavruldu. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası ve baharatlarını ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir buçuk tatlı kaşığı nane ilave ediyorum. İç harcına eklemiş olduğumuz baharatları kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Dilediğiniz baharat çeşidini kullanabilirsiniz. dört beş dal ince ince kıymış olduğum maydanozu da iç harcına ilave ettikten sonra ocağın altını kapatıyorum. İç harcını geniş boy borcama aktarıyorum. İç harcının soğuk olması gerekiyor. Tavada bırakmayalım. Sulanmaması için geniş bir kabın içerisine boşaltalım. Aradan kırk beş dakika geçti. Hamur çok güzel bir şekilde mayalandı. İlk havasını aldıktan sonra masanın üzerine bir miktar un serpiyorum. Hamuru masanın üzerinde toparlamaya devam ediyorum. Bu işlem de oldukça önemlidir. Hamur uzun süre mayalanma işleminde kaldığı için mutlaka ilk havasını alalım. Hamuru on eşit parçaya ayırdım. Avuç içerisinde yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Mümkün olduğu kadar bezelerin aynı ebatta olmasına özen gösterelim. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. on dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum. Hamuru açmak için kullanacağımız unun içerisine yarım su bardağı nişasta ilave edelim. Dinlenen bezenin altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Oklava yardımı ile gelişigüzel büyütüyorum.
Açtığım bezenin bir kısmına bol miktarda iç harcından ilave ediyorum. Bezeyi açarken şekline ve yırtılmasına asla aldanmayalım. Ne kadar çok büyük açarsak böreklerimiz o kadar tel tel ve çıtır çıtır olur.